Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bal şerbeti bütün ilaçlardan üstündür diyor. Bal şerbeti bütün ilaçlardan üstündür. Nokta. Covid kalıntısını vücuttan temizliyor. Beynin salgılanmış olduğu hormonları düzenliyor beyin. Karaciğeri de bağırsakları Bütün organlara reset atıyor. Ayet var balla ilgili. Bal şifadır diyor ayette Nal suresi. Fakat Peygamber Efendimiz bal bütün ilaçlardan üstündür demiyor. Ayetin yorumunu yapıyor. Diyor ki bal şurubu bütün ilaçlardan üstündür derken niye böyle diyor acaba dedim. Ben balla ilgili çok araştırma yaptım. Bal da satıyoruz aslında. Orijinal bal, kekik balı, gevan balı, çiçek balı vesaire. Bu araştırma yaptım. Yaptığım araştırmada bal şerbeti, şurubu suyla karıştığı, çözüldüğü için içtiğinizde bal şurubunu, bal şerbetini bir çorba kaşığı, yarım bardak bir bardak suyla içiyorsunuz. Aa bu bal farklı bir bal. <laughs> anzer balı var, kekik balı var, keven balı var, çörek otu balı var, lavanta balı var, deve dikeni balı var, topuz dikeni balı var. Topuz diken böyle gerçekten topuz gibi olan bir diken var. Onun balı krem renginde. Ne kadar bal çeşidi varmış arkadaş. En pahalısı da burada anzer balı. Çok çok pahalı. Ha şeyi çok kolay bunun. Koyuyorsun bir çay kaşığı. Üstüne su şöyle çeviriyorsun, çeviriyorsun, bakıyorsun. Bal peteğine benziyor. çözülünce Aa o zaman hakiki var. Benzerliyse bal, bal peteği rengini almıyorsa Hakiki bal değil. O kadar da basit yani. Bal petiye rengini alıyor. Tamamen yok olmadan önce. Erimeden önce. Evet bu bal şurubunun, bal şurubunun özellikleri çok. Bütün vücudu sistemi çalıştırıyor. Bütün kalıntıları temizliyor, arıtıyor. DNA'yı, RNA'yı yeniliyor. Aa mükemmel. Bağırsaklara geçmiyor. Sıvı halde olduğu için mideden alınıyor. Direkt kana karışıyor. Kandeli temas etmiyor. Bütün sistemi çalıştırıyor. Adeta reset atıyor. Allah'u alem. Ben bu hadisi okuduktan sonra bal şurubu üretmeye karar verdim. Ama bazı bal çeşitleri bulunmadığı için işte çürük çok nadir bulunuyor. Çakşır balı var. Çakşır balı da geldi. Lavanta balı, kekik balı. Geven balı, andız balı vesaire. Bu balların hepsi her zaman bulunmuyor. Onları temin etmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar üreteceğiz inşallah.